Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle aptallık testi çözüyoruz. Yani inşallah aptal çıkmam. Ümidim o yönde. Böyle bir test buldum. Denemek istedim. İlk defa deneyeceğim. Daha önce bu testlerden hiç görmedim ya da hiçbir yerde izlemedim. Ne olacağını bilmiyorum. Yani videonun sonunda inşallah aptal çıkmam. Eğer ki bu tarz videoların devamını istiyorsanız kanala aşağıdan abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Zil butonuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Eğer ki ben video attığımda size bildirim gelmesini istiyorsanız zil butonuna basarak da videolardan haberdar olabilirsiniz. Hadi o zaman videomuza geçelim. Şimdi arkadaşlar aptallık testi bölüm 1. 30 bölümdeki tüm soruları yanıtla. Ardından sonuçlarına bak. Ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Belki de zekiyizdir. Birinci bölüme geçmek için kırmızı butona tıkla. Kırmızı diyor, mavi gösteriyor. Hangisi daha vahşidir? Köpek mi yoksa kedi mi daha vahşi arkadaşlar? Yani köpek aslında daha yırtıcı bir hayvan. Yani bir dakika. Bunun üstünde hep çizgi var ama. Köpeğin cinsinden mi? Yok. Kedi yapmış o zaman bunu kesinlikle. Muhtemelen öyle yani. O zaman burada vahşi olan kedi oluyor. Eğer ki bu çizikleri kedi yaptıysa. Tabii. Aynen. O zaman kedi. İşlemi çözümü. İşlemi çözüm diyor. 11 5 eksi 7 artı 6 artı 4 eksi 8 eksi 1. 11'den 5 çıkart. 19 7 6 1 eksi 1 7 1 11 10 desek 0. O zaman cevap 0. Değil mi? Eksi 1 0 lan o zaman. Aynen. Hangisi daha suludur? Elma, portakal, muz. Yani salatalık olsaydı burada direkt onu seçerdim. Muz lif kaynağı. Su olmadığını, ya su var ama portakal, elma. Elma da sulu aslında. Bence portakal bu arada ya. Bunların ikisinde bu kadar fazla su yok. Portakal. Kaç tane balık var? Sayalım. 1, 2, 3, 4, 5. Burada da bir tane var. 6.
Kaç tane balık var? Bu yazıları falan sayıyor muyuz balık yazanı? Yoksa sadece balık fanusun içindekiler mi? Yine sayayım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Şu taş, şu taş, şu da taş. 6. Hangisi farklıdır? Hangisi farklıdır mı? Kare, üçgen. Hangisi farklı? Kare, üçgen. Şimdi bunu ters çevirdiğimizde bu da kare aslında. İki tanesi kare oluyor, değil mi? Yani bu yan çevrilse bu. O zaman üçgen farklı. Onların dört köşesi var. Onun üç köşesi var. Hangisi daha hızlıdır? Spor araba. Bir de Vosvos var. Ama bu oyuncak araba mı yoksa? Yoksa gerçek arabaysa bu. Oyuncak arabaya da çok benziyor ama Vosvos daha hızlı olabilir. Oyuncak araba mı lan yoksa? Çok benziyor ama şey. Gerçek arabaya da benziyor. Hangisi olabilir? Bu oyuncaksa bu hızlı değil zaten. Bence aşağıdaki Vosvos. Hangi sayı daha büyüktür? Hangi sayı daha büyüktür? Nasıl yani büyüktür? 65, 55, 66, 56. Ya 66 büyük. Hangisi daha büyüktür? Hangi sayı daha büyük? 65, 56, 66 değil mi ya? 66 diyeceğim. Rakama tıkla. 3. Rakama tıkla. Rakam bu. Kırmızı yazana tıkla. Gerçek sorum yani. Kırmızı yazana tıkla. Tamam. Hangisi farklı? 30 eksi 18, 7 artı 6, 72 bölü 6, 3 artı 9. Bunları cevaplayacak mıyım?
9, 3 daha 12, 6, 12, 13, 12, 13, 30 eksi 18, 20, 12. Bence bu. 72 bölü 16. Yani burada cevabın bu 12, bu 13, 12, 12, 13 olan farklı. Test sonunda göreceğiz. Ben bir aptalım. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp Enter tuşuna basın. Büyük ve küçük harflere dikkat. Tamam. Küçük ve büyük harflere dikkat etti. Yeşil renkte yazan yazının aynısını buraya yazıp Enter. Buraya diyor. Yeşil renkte bu. Başka yeşil renkte yazan yazı yok. Sonunda. Cemvi'ye doğru tıkla. Cemvi'ye doğru. Sonra bu. Köpeğe tıkla. Köpeğe tıkla. Köpek bu. Köpeğe. Köpek balığı. Bu değil. Köpeğe tıkladım. En büyük üçüncü sayı hangisi? En büyük üçüncü sayı ama. Oha. Neye göre şimdi? En büyük üçüncü sayı. 14, 45, 54 mü? Sondan üçüncü mü, baştan üçüncü mü? O zaman 54. Yo, aynen 14. 5, 54 mü? 54. Kaç tane dikdörtgen var? 1 dikdörtgen ama. 1 oturacak 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. Nasıl buldum lan 13'ü ben? Bir dakika. Kaç tane dikdörtgen var? 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 tane var bence. 10.
Bir yarışta ikinci geçen kaçıncı olur? İkinci. Bir yarışta. Diyelim ki ikinciyi geçtim. Aynen, tamam. Birinci olmuyor mu ya? Bir dakika. Bir yarışta ikinci. Sen üçüncü oluyorsun. İkinciyi geçersen ikinci olursun. Tamam. Sonucu bulun diyor. Küp kareyle üçgeni toplamış 7 yapmış. Üçgenle yuvarlağı toplayıp 3 yapmış. Kare yuvarlak ne yapar diyor. Şimdi buradan 3 bulmuş. Tamam mı? Yeşil üçgene ne verirsek burada yeşil olacak. Şimdi 3 ise bu. Buna 2 verir. Yok, buna 1 verse buna 2 verebilir. Buna 2 versek bu 5'tir. Buna 2 verdik. 5, 2, 7 mi yaptı yine? Şimdi bu 5 olsa 2 olsa 7 yapar. Bu 2 tamam. Bu 1. Bu 5. Bu 1. 5, 6. Yani galiba. Başka bir tercihim ne olabilirdi? Bu 6, bu 1 olsa, değil mi? 6, 1 olsa 7 olur. 1, 2 olsa şimdi bu 6 idi, bu 1'di. 6, 2, 6, 7, 8 olur o zaman. Nasıl oldu ya? 7. 6 doğru mu acaba ya? Buna 5 verdim. Buna 2 verdim. Buna 2, buna 1. 5, 1 oldu. 6 işte. Doğru. Patlat. Neyi? Balonu mu? 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında kaç gün vardır? 30 Ağustos ile 13 Kasım arasında. He, şimdi 30 Eylül, Ekim, Kasım 3 ay var. 30, 60, 60, 73. Ama 30 Ağustos 31 çekmiyor değil mi? 31 çekiyorsa 74. Arkadaşlar şimdi 30 Ağustos ama 31 çekiyor normalde değil mi? Ama 74.
Önce 3 kez mavi butona, sonra kırmızı butona 2 kez, sonra yeşil butona tıkla diyor. Önce 3 kez maviye, sonra kırmızı butona, sonra 2 kez, sonra kırmızı butona 2 kez, sonra yeşil butona tıkla diyor. 3 kez maviye. Bir kere tıklayabildim. Testi geri almak istiyorum. Yanlış yaptım. Neyse. At kaç kez sallandı? Oha, görmedim. Neyse. At kaç kez sallandığını göremedim ki. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 olabilir. Bunu gördüyseniz arkadaşlar yoruma yazabilirsiniz. Ben 7 diyeceğim. 7 olabilir. 6 da olabilir. 7 mi? 6 mı? 7 de olabilir. 7 diyeceğim. Tersten yazan şifreyi düzden yazın. Ters 3 5 3 3 5 E S 3 5 büyük yazalım. E S, değil mi? 3 5 E S. En alttaki renk hangisi? En alttaki mavi değil mi? En üstteki ne, onu bile bulamadım ki. Sarı, yeşil, kırmızı, mavi. Evet, mavi. Silinmeden önce ne yazıyordu? Göremiyorum ki. Yo, bulamadım, bir dakika. Yani arkadaşlar. Burada D var. Ama galiba D D D, H. Değil mi? Böyle gitse. E galiba. D, H. D, H yazıyor galiba ya. Deneyelim. D, H. Enter. Kaç tane şekil var? Cevabı aşağıya yazıp Enter'a tıklayın diyor. Kaç tane şekil? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 mi? Değil mi? 12. 12. Bir daha sayalım. Dur. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14. Şunu saymazsak 14, 15. Ama bunu saydık zaten. 14. İnşallah doğrudur. Kaç tane kedi var? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 tane var. Saydım. Kaç tane daha büyüktür? Hangisi daha büyük? Bu çember. Hangi çember daha büyüktür? Bu. Adam asmaca. Ve cevabı buraya yazıp enter tuşuna basın diyor. Adamı asma. Ne şimdi bu? Rekor oyun mu? Rekor oyun yazıyor ya. Rekor oyun yazdım. Oyunu bitirmek için sona tıklayın. Yeşil herhangi bir şeye tıklama. Aptallık testini bitirdiniz. Sonucu görmek için tıklayın. Aptal sayılırsınız. Doğru sayısı 22. Kaç soru vardı? 30. Aptal sayılırsınız diyor. Bence 22 çok da deha yani. Çok da iyi bildim. 22 çok. Yani ben beğendim. Rekor oyun. Deminki adam asmacanın cevabı bence doğru. Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz aşağıdan kanala abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. Bu tarz videoların gelmesini istiyorsanız da yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Zil butonuna tıklayarak da ben video attığım zaman size bildirim geliyor ve videolarımı takip edebiliyorsunuz. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.